Biz gençken Nirvana diye bir grup vardı. Nirvana rock grubu. Nirvana nedir diye sorsan çok kişiye, çoğu kişi böyle Nirvana'ya erdim falan herhalde böyle zevkle falan ilgili bir şey diye düşünüyor. Ama aslında Nirvana söndürmek demek. Hatta tam olarak ateşi söndürmek demek. Bütün bu videolarda aslında konuştuğumuz şeylerin özünde bence bu söndürdüğümüz şeyler var. Ne demek yani? Biraz direnci kaldırmak var. Çünkü zaten çok fazla beklenti var çoğu kişide, çoğumuzda diyeyim. Yani bütün cehaleti, haseti, açgözlülüğü, bu beklentileri söndürdüğün zaman o zaman zaten iletişimin kuvvetli olacak. O zaman ilişkilerin kuvvetli olacak. Senin Nirvana'ya erdiğin yer, yani asıl zevk aldığın yer hayattan, ilişkilerinde, iletişiminde, insanlarla olan bütün relasyonlarında o beklentilerini yavaş yavaş, bazen hızlı hızlı, gerçekten gerçekten biraz böyle söndürdüğün yer. Beklentileri bırak, Nirvana'ya o zaman ereceksin.